Ve yanımızda yine milletvekili aday adayımız mevcut. Ee, kendisine heyecanını soracağız. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Neler hissediyorsunuz?
Evet, Yeniden Refah Partimizin e, şu anda İstanbul İl Başkanlığı'nda yürütmekte olduğu milletvekili aday adaylığı temayül sürecinin öncelikle partimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii heyecanlı bir süreçten geçiyoruz. E, çok siyaseten çok zor şartlarda biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi bu yola başladı. Ve bugün bu heyecanı görmek, bu heyecanı yaşamak, özellikle teşkilatlarımızın heyecanını görmek bizim için büyük bir mutluluk. E, ben de İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili aday adayı Osman Ünsal. İnşallah Sayın Genel Başkanımızın, partimizin bu süreçte meydanlarda, sahada e, başarıyı daha da taçlandıracağı bir zemini oluşturmak için bugün buradayız. İnanıyorum ki Yeniden Refah Partisi geçmişinde zaten e, bu konuda e, her türlü donanımı olan bir siyasi parti. E, rahmetli Erbakan hocamızın birer N F L olarak Sayın Genel Başkanımızın da öncülüğünde inşallah bu süreçte Yeniden Refah Partisi'nin e, mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsilimiz noktasında da etkin olacağı kanaatindeyim. Ben şimdiden aday adaylığı müracaatlarımızın, seçilecek adaylarımızın partimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Seçimlerde de partimize, parti yönetimimize, teşkilatlarımıza, emeği geçen herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.